Şimdi Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdür Yardımcısı. Tesadüfen karşılaştık. Bakın eski Türkiye'ye bakın. Biz Diyarbakır'dan veya işte Kahramanmaraş'tan üniversiteye giderken bir valizimizle aldık ve nereye gideceğimizi bilmediğimiz, nerede kalacağımızı bilmediğimiz, kimden nasıl destek alacağımızı bilmediğimiz dünyalara gittik. Biz okumaya öyle gittik İstanbul'a. Yani adeta gurbete gider gibi okumalara gittik. Ama şimdi arkadaşımız bu genel müdür yardımcısı arkadaşımız dedi ki biz Türkiye'de üniversiteyi kazanmış. Kaldı ki şu anda üniversite öğrencilerinin sayısıyla bizim dönemimizdeki öğrenci sayısı bakarsanız belki 30 kat fark var. Şimdi üniversite öğrencilerimizin müracaatlarının %98'inin karşılandığı bir ülkede yaşıyoruz. Bir Recep Tayyip Erdoğan ülkesinde yaşıyoruz. Onu söyleyeyim. Müracaat, üniversite öğrencilerinin müracaat edenlere ayda 3000 lira bursun verildiği bir ülkede yaşıyoruz. Şu anda Ocak ayında bu öğrencilerimizin beklentilerini de göz önünde bulundurularak artacak bir burstan bahsediyorum. Peki burs alamayan veya şartları burs almaya müsait olmayan öğrencilerimiz ne oluyor? Onu söyleyeyim size. Onun da aynı şekilde burs miktarı kadar kredi veriliyor. Bakın şimdi bu kredi nedir? Kredi aslında faizsiz bu ülkenin, bu devletin öğrenciye desteğidir. Okulu bitirdikten sonra, iş güç sahibi olduktan sonra bugün aldığı parayı 5 yıl sonra, 6 yıl sonra faiziyle ve uygun şartlarla tekrar bu ülkeye ödeyecek bir altyapı var. Dünyada bunun bir örneği yok. Ayrıca biz bir şey daha yapıyoruz. Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak. Biz diyoruz ki bakın biz hizmetin en güzelini yapıyoruz. Hizmetimizde, hizmet üretmede hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Bak bunu söyleyeyim. Şimdi herkes tarafından kabul edilmiş bir sloganımız var. Aslında o slogan böyle hani bizim reklamcılarımızın, profesyonel destekçilerin uğraşarak bulduğu bir slogan değildir. O slogan bir anonim slogandır ve bu 24-25 yıllık hizmet döneminde halk tarafından ortaya çıkarılmış slogandır. Ne diyorlar? Kime de gidersek gidelim sokakta desek ki yaparsa AK Parti yapar diyor.
Yani bu millete hizmetin en güzelini biz yapıyoruz. Buna muhaliflerimiz de katılıyorlar. Buna bize asla oy vermeyecekler de katılıyorlar. Bizi buna asla, yani ülkeyi derin çukurlara, ülkeyi siyasal ayrımcılığa maruz tutan insanlar da burada bizim hakkımızı veriyorlar. Şimdi bu yaptığımız çalışmalarda bizim özellikle üzerinde olduğumuz bir konu daha var. Hizmet bizim işimiz. Eser üretmek bizim işimiz. Hezimet CHP'nin işi. Hasar CHP'nin işi. Siyasete gölge düşürmek CHP'nin işi. Şimdi biz bu hizmetleri yaparken bir şey daha yapıyoruz. Milletimizle bütünleşiyoruz arkadaşlar. Biz ne iş yaparsak yapalım, eğer bu milletle gönül ilişkimizi kurmazsak, gönül ve muhabbet ilişkilerimizi derinleştirmezsek olmaz. Türkiye buluşmalarında üzerinde hassasiyetle durulmamız gereken konunun en önemli konu da burası. Biz bu çalışmaları millete olan sevdamızla yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, biz iyi niyetle yapıyoruz. Biz salih amele kavuşmak adına yapıyoruz bunu, onu söyleyeyim. Yoksa öteki türlü boşa gider bütün emeklerimiz. Biz eğer yaptığımız işlerin bereketindeysek eğer, biz yaptığımız işlerde sadece bu dünyada kalmasını istemiyorsak, niyetimizi temiz tutacağız, halis tutacağız. Bu halis niyet doğrultusunda bu millete sevdayla hizmet edeceğiz. İşte o zaman yaptığımızın anlamı olur. O zaman salih amelin hedefine ulaşırız.